Merhaba, ben on dokuz Mayıs Üniversitesi Fen Bilgisi Eğitimi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Bilimsel Araştırma Yöntemleri ve Etik dersi ödevim için hazırladığım gözlem araştırmalarından size bahsetmek istiyorum. Öncelikle içerik olarak başlıyorum. Gözlem araştırması nedir? Gözlem araştırmaları kaç grupta incelenir? Gözlem çizelgesi nedir? Neden kullanılır? Gözlem çizelgelerinin çeşitleri nelerdir? Gözlem araştırmalarında uyulması gereken etik ilkeler nelerdir? Gözlem araştırmalarının yararları nelerdir? Gözlem araştırmalarının sınırlılıkları nelerdir? Ve gözlem araştırmalarına ait birkaç yapılmış örnekle sunumumu sonlandıracağım. Gözlem araştırması nedir? Biz bir olayın nasıl gerçekleştiğini öğrenmek istiyorsak aslında en iyi yapabileceğimiz şey olayı kendimiz gözlemektir. Bu anlamda nitel araştırmaların içerisinde en güvenilir olan yöntemlerden bir tanesi de gözlem araştırmalarıdır. Yani bir gözlem araştırmaları bir olayın nasıl vuku bulduğunu inceler. Örneğin tüketicilere hangi televizyon programını izlediklerini veya hangi marka ürünü aldıklarını sormak yerine onları gözlemleyerek daha güvenilir sonuçlara ulaşabiliriz. Gözlem araştırmaları kaç grupta incelenir? Aslında baktığımız zaman gözlem araştırmaları asıl olarak katılımlı gözlem ve katılımsız gözlem olmak üzere iki grupta incelenir. Katılımlı gözlem, araştırmacının doğal ortamda kendisinin bizzat bulunduğu ve eğer e, olayların nedenleri hakkında derinlemesine bilgi almak istiyorsa örneklemli iletişim haline geçebildiği gözlem türüdür. E, avantajları ve dezavantajları mevcuttur. Dezavantajlarına baktığımız zaman e, gözlemci kendisi ortamda olduğu için veriler yoruma açıktır ve güvenilirlik şüpheye açıktır. Aynı zamanda gözlemciye bağlılık gerçekleşebilir. Katılımlı gözlemin avantajlarına baktığımız zaman diğer metotlara oranla doğal durumları daha uygundur. Temel araç ve gereç gözlemcinin kendisidir. Bu anlamda oldukça ekonomiktir ve derinlemesine bilgi verir. Katılımsız gözlem ise araştırmacının sadece dinleyici olarak gözlem yaptığı, olayların nedenini araştırmadığı, sadece davranışları not ettiği, kayda aldığı araştırma türüdür. Standartlaştırılmış veya yapılandırılmış gözlem çizelgeleri kullanılır. Katılımsız gözlemin avantajları e, çizelgeler kullanıyor ve bundan dolayı da sistemli ve kesin sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Oldukça güvenilirdir. Dezavantajlarına baktığımız zaman içeriksel bilgileri kaçırır. Çünkü neden aramaz, sadece davranışla ilgilenir. Gözlem araştırmalarını bir başka boyutta gruplandırmak istersek doğal alan, doğal ya da alan çalışmaları ya da yapay laboratuvar çalışmaları olarak ikiye ayırırız. E, bu iki grupta kendi içerisinde yapılandırılmış ve yapılandırılmamış olarak ayrılmaktadır.
Yapılandırılmamış alan çalışmaları. Gözlemler doğal ortamlarda yapılır ve birçok durumda e, araştırmacının ortama katıldığı katılımcı gözlemler ile veriler elde edilir. Yapılandırılmış alan çalışmaları, amaç doğal ortamdan elde edilen verinin test edilmesini sağlamaktır. Burada da yapılandırılmış gözlem çizelgeleri kullanılmaktadır. E, laboratuvar yani yapay çalışmalara geldiğimiz zaman ise yapılandırılmamış laboratuvar çalışmaları gözlemler yapay veya laboratuvar gibi bir ortamda gerçekleştirilir. Ortamdaki denekler kendi hallerine bırakılır ve e, standartlaştırılmış gözlem formu kullanılmaz. Yapılandırılmış laboratuvar çalışmalarında ise gözlem çalışmalarında kontrollü laboratuvar ortamları düzenlenir. Araştırmacı bu ortamlarda önceden hazırlanmış sistematik gözlem çizelgesi kullanılır. Gözlem çizelgesi nedir? Neden kullanılır? Gözlem çizelgeleri neyin gözleneceğini, gözlemde nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve gözlemin nasıl kaydedilmesi gerektiğini bildirir. Gözlem çizelgelerinin çeşitleri nelerdir? Aslında gözlem çizelgelere baktığımızda üçe ayrılır. Yapılandırılmış gözlem çizelgeleri, yarı yapılandırılmış gözlem çizelgeleri ve yapılandırılmamış gözlemler. Yapılandırılmış gözlem çizelgeleri, zaman aralıkları ile vuku bulan etkinlikler bir forma yerleştirilir. Ne kadar sıklıkla veya hangisi kullanılıyorsa form üzerinde işaretlerle veya sayılarla belirtilir. Yan tarafta görmüş olduğunuz bir şekilde hangi dakikada neler olduğu tamamen işaretlenmiş olan olaylar, gözlemlenen her şey çizelgede belirtilmiştir. Yarı yapılandırılmış gözlem çizelgeleri. Bu tür gözlem çizelgeleri iki bölümden oluşur. Aslında bir kısmına baktığımız zaman sadece gözlem, bir kısmına baktığımız zaman da yapılandırılmış gözlem çizelgelerini bize anlatır. Ee, bakıyoruz, muhtemel davranışlar verilmiş, zaman verilmiş ve en sonunda da yan tarafta açıklama belirtilmiş. Burada zaman ve muhtemel davranışlar arasındaki olan ilişki bize yapılandırılmış gözlem çizelgelerini anlatırken sadece açıklama kısmı gözlemlenen olayı da anlatır. Bize bu şekilde de yarı yapılandırılmış gözlem çizelgeleri oluşur. Yani aslında bakıldığı zaman bir yapılandırılmış gözlem çizelgesidir. Ancak araştırmacının yorumuna ve açıklamasına da izin veren gözlem çizelgeleridir. Yapılandırılmamış gözlem ise gözlemcinin gözlediği olayları düz yazı ile yazmasıdır. Vuku bulan bütün davranışlar, vuku bulma şekli gözlemci tarafından ayrıntılı olarak yazılmaya çalışılır. Ee, en zayıf yönüne bakıldığı zaman bütün olayları yazmakta zorlanılabilir ve bu yüzden de bir şeyler kaçırılmış olabilir. Bunu önlemek için de teyp kullanılması önerilmektedir.
Gözlem araştırmalarında uyulması gereken ilkeler nelerdir? Ee, öncelikle bir gözlem planı hazırlamak gerekir. Ee, niçin, nerede, nasıl, ne kadar sürede yapılmasını gerektirir bu plan? Gözlem yapılmadan önce gözlem sonuçlarının nasıl kaydedileceği ve bilgilerin nasıl analiz edileceği kararlaştırılmış olmalıdır. Belli bir zaman sürecinde yalnızca bir kişi gözlemlenir. Gözlem amaca uygun olarak yeterli bir zaman süresince yapılmalıdır. Bireyin her seferde uzun süre gözlenmesi yerine kısa süreli ve farklı aralıklı gözlenmesi daha uygundur. Birey bir bütün olarak gözlenmelidir. Ancak bir kritik davranış gözlenecekse bu davranış bireyin bütünlüğü içinde gözlenmelidir. Gözlem sonuçları olduğu gibi yorum ve değerlendirmeye katılmadan kaydedilmelidir. Birey gözlendiğinin farkına varmamalıdır. Gözlem sonuçları gözlenenin gözü önünde kaydedilmemelidir ama olay olduktan hemen sonra kaydedilmelidir. Araya zaman girince gözlemci bazı gözlemleri unutabilir. Bu nedenle gözlem sonuçları gözlemin arkasından hemen kaydedilmelidir. Birey hakkında elde edilen bilgiler bireyi etiketlemek amacıyla olmamalıdır. Bireyin bir, bireyin bir sorunun çözümüne veya bütün olarak gelişimine katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirilmelidir. Gözlem araştırmalarının yararları nelerdir? Gözlem, bireyin doğal ortamda gözlenmesine dayandığı için diğer yöntemlere kıyasla elde edilemeyen orijinal bilgilerin doğrudan elde edilmesini sağlar. Yani bir anket gibi düşündüğümüz zaman aslında bireylerin yanlılıkla cevap vermesini önüne geçirmesini sağlar ve en büyük yararlarından bir tanesi budur. Gözlem tekniği kullanılması kolay, fazlaca araç gereç kullanmayı gerektirmeyen maddi bakımdan ekonomik bir tekniktir. Çünkü zaten gerekli olan araç gereç gözlemcinin kendisidir. Doğal ortamda gözlenen davranışlar gerçeği daha yakından temsil ettiğinden elde edilen sonuçların geçerliliği yüksek olur. Deney ve tarama araştırmalarına göre gözlemci, gözlem süresini istediği kadar uzatabilir. Çalışılan konu ile ilgili bireylerin derinlemesine ve bütün yönleriyle irdelenmesine olanak sağlar. Gözlem araştırmalarının sınırlılıkları nelerdir? Şans eseri oluşan bir olayı o anda gözlemcinin kaydetmesi üzerine bu olay genellenebilir. Gözlemlenen olaylar gözlemci tarafından etkilenebilir. Uzun süre gerektirdiğinden zaman açısından ekonomik değildir. Gizliliğin kalkması sonucu gizlenen bireyler çalışmadan haberdar olabilir. Bu durumda da bizim verilerimizde değişiklik sağlanabilir. Örneklemin küçük olması dolayısıyla genelleme yaparken hata oranı yüksek olabilir.
Gözlem araştırmalarına örnekler gelirsek, Emine Gözen'in yapmış olduğu sınıf öğretmenlerinin problem çözmeye dayalı ders ünitesi bilgilerinin gelişiminin incelenmesi. Baktığımız zaman gözlem, mülakat, ders planları gibi e, kayıtlardan yapılmış ve çizelge kullanılmış. Üstün yeteneklilerin fen öğretmenlerine yönelik hazırlanan bir hizmet içi eğitimi çalışması örneği çalışmasının öğrenme ortamına yansımaları. Doktor hazırlamış olduğu bir çalışma. Verilerin toplanmasında yapılandırılmış gözlem formu kullanıldığını söylüyor ve gözlem ve mülakat yöntemlerinin kullanıldığını söylemiştir. Okul öncesi eğitime devam eden çocukların sabah, öğle, akşam kavramlarının öğretilmesi sürecinin incelenmesi. Kadife Ünal'ın hazırlamış olduğu bir çalışma. Öğrencilere öğretilme sürecini incelemeye yönelik gözlem çizelgeleri oluşturulmuş ve gözlem yapıldığını söylüyor. En sonunda kaynakçamı sizinle paylaşarak sunumumu bitiriyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.